Merhaba, Osmanlı'nın o meşhur gücünün sırrını, yani tımar sistemini hiç merak ettiniz mi? Düşünsenize, o devirde teknoloji yok. Peki Osmanlı bu dev orduyu nasıl besleyip topraklarını yönetiyordu? İşte cevapları o dahice sistemde saklı. Tımar sistemi. Gelin bu işin sırrını hep birlikte çözelim. Peki neydi bu tımar? Aslında basit. Devlet, askerlik hizmeti karşılığında vergi toplama hakkı veriyordu. Ama bakın, burası çok kritik. Toprağın mülkiyeti asla tımar sahibinin değildi. Her zaman devletindi. İşte bu özellik tımarı Avrupa feodalizminden tamamen ayırıyor. Orada toprak da güç de lordundu. Tımar sisteminin güzelliği de burada zaten. Tek bir sistemle tam üç büyük sorunu çözüyordu. Birincisi ekonomi, ikincisi ordu, üçüncüsü de sosyal düzen. Hepsi tek bir sistemde birleşiyordu. Peki bu topraklar nasıl paylaştırılıyordu? Sistemin gelire dayalı net bir hiyerarşisi vardı. En tepede geliri en yüksek olan has arazileri vardı. Bunlar padişah ve en üst düzey yöneticilere aitti. Bir alt kademede ise zeamet vardı. Bunlar da valiler gibi önemli devlet adamlarına verilirdi. Ve işte sistemin bel kemiği sipahilere verilen tımar toprakları. En yaygın olanı da buydu. İyi, güzel de bu topraktan ordu nasıl çıkıyordu? İşte kilit nokta, cebelü sistemi. Mantık çok basitti. Tımar sahibi geliriyle cebelü denilen donanımlı bir asker beslemek zorundaydı. Yani sipahi bir nevi yerel yöneticiydi. Vergi toplar, asker yetiştirir ve savaşa hazır beklerdi. Ama öyle kafasına göre takılamazdı. Devlet sıkı denetim yapardı, görevini aksatanın tımarı giderdi. Bu kadar mükemmel işleyen bir sistem. Peki ne oldu da çöktü? Celali isyanları, değişen ekonomi ve savaş teknolojisi. Hepsi bir araya gelince sistem zayıfladı. Yerine gelen iltizam sistemi ise devlete sıcak para sağladı ama köylüyü ve üretimi bitirdi. Ama ne olursa olsun tımar sistemi tam üç yüz yıl boyunca Osmanlı'nın omurgasıydı, bunu unutmayalım. Aslında olay sadece vergi değildi. Sistem, devletle halk arasında müthiş bir denge kurmuştu. Peki sizce hizmet ve denge üzerine kurulu bu eski sistemin bize bugün söyleyeceği bir şeyler var mı?